Pardon yabancı kişi, bakar mısınız?
İlgilenmiyorum, hayır, Cambly kullanmıyorum.
Yok yok hayır, onunla alakalı değil, onunla alakalı değil. E, kombininizin kaç para olduğunu öğrenecektik.
Ayakkabılarımı papuç giyimden aldım.
Oo, çok iyi ya.
yüz on dokuz lira. Pantolonumu annem dikti.
Ama yedi yüz dolar.
Ama yedi yüz dolara dikti çünkü kumaşı çok pahalı.
Evet.
Bünyamin Aydın'dan aldık biz bu kumaşı. Les Benjamins'ten.
Bugün
Üstümdekini arkadaşımdan çaldım.
arkadaşınızın ismini alabilir miyiz?
Bünyamin Aydın. <laughs> Montum Can diye bir arkadaşım var. Amerikan futbolu derslerine gidiyor. Onun giydiği bir mont.
Oo, iyiymiş.
Amerikan futbolu mont. Samsung Gear S üç var burada da.
Samsung olduğuna eminiz, evet.
Evet.
Andor.
Bilekliğim anneannemden hatıra.
<laughs> Kombinim kaç paraya hoş geldim.
<laughs> Boxer'ım Jack Jones.
Ayakkabım Adidas yedi milyon. Pantolonum Gucci'den seksen dolar. Gömleğim L C Waikiki yedi kuruş. Yüzüğüm Bershka'dan, dünyadaki en tatlı yüzük. Onun dışında çorabım Champion'dan. Kombinim bu kadar. Toplamda e, kaç yapıyor? on yedi T L.
Puma kazağım.
Puma. <laughs> Çok iyi.
Puma. Gözlüklerim orijinal Gucci.
Oo.
Şurada bir yerde yazıyor da gösteremem. Maske <laughs> orijinal Louis Vuitton maskesi.
E, pardon yabancı insan, kombininizi öğrenecektik.
Ee, kombinim üstümdeki Gucci Prada.
Oo, çok iyi. Gucci ile Prada ortak yapım.
bin beş yüz dolara aldım. Hayır, Gucci Prada tek marka. Gucci üstümdeki <laughs> yeni çıktı.
Peki, yeni çıktı herhalde.
İçimdekini evde yaptım. Batik TikTok'tan gördüm. Karma bir şeyler.
<laughs> Cidden onlara benziyor bu arada.
Evet, altımdaki Bershka'dan e, iki bin dolar olması lazım.
Çok iyi. Oo, güzelmiş.
E, ayakkabılarım çamurgiyim nokta com.
<laughs>
Tişörtümü çaldığım arkadaşım bu.
E, saçlarımı da kuaförden yaptırdım. dört yüz dolar.
Red Black. İşte kombin diye buna derim. Merhaba Emre.
Merhaba Can ve onun üçüncü videosu.
Ee, bir ile on arasında bir sayı tut.
dokuz tutuyorum Aref.
Kanka söylemeyeceksin ya. Hayır, sen diyecektin, ben de dokuz diyecektim.
Apam bir daha ne olur. Lütfen.
dokuz tutacağını biliyordum çünkü.
Ciddi misin?
Bütün gün sana dokuz aşıladım. Bilinçaltına. <laughs> Pazar çetesi.
Kaç yıllık vlog bu?
Kaç yıl? <laughs>
Bir yıllık vlog ama üç gününü çekiyor.
Ee, yo dört günlük vlog bu ya.
Ha dört gün. Neler yaptım bu dört gün? Ben çünkü biz dört gün...
Hiçbir şey yapmadım ya. Evde oturdum salata yerken Türkçe sözlükten rapçi adlarımıza baktık Kadir'le. Benim adım şey... Adımı hatırlamıyorum. Adımı hatırlamıyorum da e, Kadir'in adı kaynana çıktı. <laughs> Ki biz ne yiyeceğiz ya?
Kanka şurada bir büfe var. Arkadaşlar biliyorsunuz bir pandemi var. Onun için sağlıklı şeyler yemeye çalışıyoruz.
Kesinlikle diyetteyim. Şu an dünyadaki en aç insan falanım.
Evet, annen ne yemişti dün sen diyetteyken?
Abi lokum fotoğrafı attı annem bana ya. İnanılır, inanılır gibi değil amına koyayım.
Lokum mu?
Evet.
Lokma mı yoksa?
Lokum neydi?
Lokum Turkish Delight kanka. Kare kare.
Ha, lokma attı bana o zaman.
Lokma. Ne kudur.
Bu hala şeyin devamı, çay günü videosunun devamı hala.
Çay günü ne lan?
Çay günü kutlu olsun falan dedik ya.
Oha, bu o videonun devamı. Ben varım o zaman videoda yine.
Evet. E varsın varsın.
Arkadaşlar bu başka bir gün. Üstümde yine aynı şey var ama arada bir hafta falan var.
<laughs> Evet.
Ben aynı şeyi giydim ama bu pasaklı bir insan değilim. on bir Aralık Dünya Çay Günü'nü büyük bir videoyla, coşkuyla kutlayacağım arkadaşlar. Yemin ederim ki.
Evde onun gibi ölüyorsun.
Oha ölüyordum lan. Çok korktum.
Kanka ben alışkınım.
Çok korktum.
<laughs> Arkadaşlar Miko Market ve büfe. <laughs> Türkiye'nin en büyük market ve büfe zincirindeyiz. Şimdi yemek yiyeceğiz.
Evet.
Teşekkürler Miko'ya sponsor olduğu için.
Görüşürüz. Çay günü kutlu olsun.
Can ne yiyorsun kanka?
Salata yiyorum ama yani hiç salata gibi değil.
Ne gibi?
Salata gibi aslında, evet. Annemin yazdığı şeye baksana. Bin tane kitap var ya burada. Okuduğum sadece Saftirik ya. Sadece Saftirik'i okudum orada. Türkçe sözlüğü bul, kendi rapçi adımı bulacağım.
Kaynana. O gibidir.
Değil mi? Mahzur. Yeah. Mahzurla kaynana. Dur. Senin soy ismini de bulalım. Hortlak. Kaynana hortlak. İçit. Mahzur İçit'le kaynana hortlak. Ananı sikeyim, manyak değil mi? Kanka çok geriliyorum ya. Çok gerici bir şey bu. Kanka yapma oğlum. Çakmak yakarım seni. Şarkıyı bir aç ya. Aa, telif yer miyiz? Yeriz.
Yapar.
Şarkı varmış gibi dans edelim. Editçiler edite koyar.
Editçiler mi var?
Vardır umarım.
<laughs> Yok aslan denesene dostlar, yiğidim dostlar. İçeri.
Dünyadaki en iyi içeriği çekeceğim bu arada. En kötü giyinen kazanır.
Bir şey diyeceğim, bayağı iyiymiş.
Bayağı iyi. En kötü giyinen kazanacak.
Hiçbir şey gelmiyor.
Arkadaşlar Arif iki yüz on altı iki bin on yedide çekildi ya. Ne kadar hızlı geçiyor o zaman.
Cidden iki bin on yedide mi çekildi?
Evet.
iki bin on sekiz Mayıs'ta da çıktı değil mi?
Hayır, iki bin on yedide çıktı.
Yok lan iki bin on sekiz beş Ocak'ta çıktı.
iki bin on yedide iddiaya girelim yedi bin lirasına.
Ben on milyarına girerim.
altı Ocak'ta çıktı.
Ön, ön gösterimine girdim kanka.
altı Ocak'ta çıktı.
beş Ocak.
yedi bin lirasına girdik mi? Bak.
Girdik kanka.
Ben de o sırada birazcık hayat hikayemi anlatayım falan. <laughs> Bir de saçma sapan bir
Aile ve Müslüm'ün yapımcısı sakın duymasın bunları.
Ayla ve Müslüm'ün yapımcısı. Neredesiniz bugünlerde?
Hey, film yok ne zamandır? <laughs>
<laughs> Film yok dünyada.
iki bin on sekizde vizyona girdi. Oğlum ben dört Ocak'ta ön gösterimine gittim.
Al kanka tamam, e, yedi bin lira. Hop Maraş usulü. <laughs>
Hepimiz çocukken Maraş dondurmasına parayı böyle yapmışızdır. Yaptın mı hiç?
Ben hiç Maraş dondurmacısından yemedim.
Ciddi misin ya?
Evet.
Ben de yaptım. Tamam.
Manyak bir TikTok buldum, Maraş dondurmacısı. Şöyle yaparken birden dans etmeye başlıyoruz fake atacağız diye.
Bende manyak bir video var. Bunu geçen yayında söylemiştim. Dünyanın en büyük pizza dilimini yapıyoruz. Enes Batur bir seksen yapmış. Biz bir seksen bir falan yapıyoruz. bir doksan iki pizza dilimi yapıyoruz. Ve sadece yapıyoruz. Nasıl video?
Sadece yapıyor muyuz?
<laughs> Böyle koyuyoruz ve bitiyor.
Önümüzde bir doksan iki bir şey var, şöyle duruyoruz ve bitiyor. beş saniye video.
Arkadaşlar şey bak şu Enes Batur'a meydan okuduk. Dünyanın en büyük pizzası. <laughs> Siktir kanka. Kedi yemeğimi yiyor.
Survivor yarışmasındayız Sun. Ben şey yarışmacıyım.
Ben kimim?
Acun Ilıcalı.
Acun muyum? Murat Ceylan mıyım? Alp Kırşan mıyım?
Alp Kırşansın.
<laughs> Yeni Fairy ile <laughs> reklam.
Almeda'yım.
Almeda.
Evet.
Panama'da yine çok coşkulu bir gün var. Yağmur başlamak üzere. Ve Almeda burada. <laughs> Almeda ne haber?
Me- merhaba merhaba. <laughs> Ya hiç yapamıyorum kız sesini.
Hiç yapamıyorsun.
Ama sen Almeda'sın, ben şeyim Alper.
Tamam, benim ses çıkarmama gerek yok zaten. Kız sesi gibi olduğu için.
Yok birazcık incelt. Yanımızda Almeda var. Almeda bu yarış hakkında ne düşünüyorsun?
Heyecanlıyım.
<laughs>
Kanka zaten ince benim sesim. Ben telefonla lahmacuncu falan aradım mı bana abla diyor.
Değil mi? Birazcık kız sesi gibi. Tam başladığımızda sen Almeda, ben de Nagihan Karadere'yim.
Nerede koşturacağız?
Şuradan çıkıp ineceğiz. İlk yapan kazanacak.
Aynı anda.
Dönerek böyle bir, iki, üç. Kanka su varmış. Oyun iptal arkadaşlar.
<laughs> Arkadaşlar yarıştık. Gayet tatlıydı.
Evet. Ee, daha çok böyle şeyler mi görmek istiyorsunuz?
Kesinlikle.
<laughs>
Cora ne zaman gelecek? Bu kanalı Cora için izliyorum.
Cora bu arada yedi aydır falan Instagram'da yok.
Arada bir öyle G T A ile alakalı bir şeyler atıyor falan.
<laughs> G T A ile alakalı bir şey atıp gidiyor.
San Andreas şeyi atıp kaçıyor falan.
Bak bak şöyle. Sen şimdi Instagram stories'in, ben Cora'nın G T A'sıyım.
Tamam ben ben izliyorum. G T A San Andreas. <laughs> beş dakika bir girip çıkıyor arkadaşlar. Onun için söyleyin, Cora mı biz mi?
Abi.
Cora mı biz mi? Seçin. Bu ikili mi Cora mı? Seneye Altın Kelebek'te en iyi komedi en iyi komedi çifti ödülünü biz alacağız Altın Kelebek'te.
Herkesin Cora dediğini duyar gibiyim. Ben bir şey diyeceğim. Ahmet Murat'la yok. Ahmet Cemcir neydi? Ahmet Kural'la Murat Cemcir olsak hangimiz Murat Cemcir olur?
Ahmet Kural, Murat Cemcir. Kanka bu çok zor. İkimiz de Ahmet Kural olabiliriz.
Değil mi?
Yok kanka.
Am
Galiba ben Murat da olabilirim. Bilirsin.
İkimiz de Murat'ız. Ya Ahmet Kural, Anıl ya da Cora. Çok komik olmayan falan, asıl komikliği Murat'ın yaptı ama yakışıklı diye Ahmet Kural dedikleri.
Kanka evet ya. Evet.
Burada bir gönderme, diss mi çıkarıyorum?
İşte bu. Bur burada bir gönderme var. Kimsenin adı lazım değil arkadaşlar.
Anıl Şipalim gitarlı story atıyorum.
Cevap ver mesajları.
Stories'in.
Tam zamanında geldim. Süper süper.
<laughs> İyi gittik.
Oluyor. Oluyor.
İyi gittik.
Oluyor kanka. Arkadaşlar çalışıp geliyoruz.
Yanımda Emre var. Emreli bölüme hoş geldiniz.
Merhaba.
Tamam, bu kadar yeterli.
Ha, bu bir aylık vlog mu? Yine bir aylık vlog diye iki, iki gününü mü çekiyorsun?
Yok bir aylık değil. Dört gün ya. Dört günlük karma artık yeni format bu yani.
Ha. Çay içiyorum arkadaşlar. on bir Aralık on bir Aralık Dünya Çay Severler Günü'nü kutlamaya hazırlanıyorum.
Emreli bölüm, Emreli bölüm bu kadardı. Cidden öyle mi?
Cidden öyle ve kutlayalım. Bunu vlog çek.
Kutlayalım bunu.
on bir Aralık Dünya Çay Severler Günü.
on bir, on bir Eylül Dünya Çay Sevenler
Eylül değil, Aralık ama. on bir Eylül İkiz Kule kanka.
<laughs> Doğru. on Eylül de doğum günü. on bir Aralık, Aralık Aralık mıydı? on bir Aralık Çay Sevenler Günü kutlu olsun.
on bir Aralık kanka.
Ee, Emre'ye bu kadar param yetti. Bu kadar süreli.
Bu kadar.
kırk iki saniye.
Evet, ben bu kadar için ne kadar aldım sence?
kırk iki bin.
kırk iki bin mi?
kırk saniyeye bin ekle. İşte saniye ne kadarsa o kadar para.
Valla Almanya konserimden beş yüz bin euro aldım.
Kanka elli bin oldu ya. elli bin oldu. elli üç bin, elli dört bin, elli beş bin. <laughs> Emre de gizli mutlu mutlu sayıyor orada.
Neyse İlber'den iyiyim ama.
Evet. İlber kanka saniye başına yedi bin.
Her türlü. Arkadaşlar görüşürüz.
Hani yedi bin, on dört bin.
Kısıtlama gelince neyi çekeceksin? TikTok kahvesi mi yapacaksın evde?
<laughs> Yok yok şey yaparım. Ee, hiçbir fikrim yok ona ya.
Ne? Beni istediğin zaman görüntülü arayabilirsin. Ben bu kanalı çok seviyorum ve para almayacağım. Bu videoluk en azından.
Teşekkür ederim. Şu an bir bir milyona yaklaştım.
<laughs> Dikkat edin arkadaşlar.
Bay bay.
Görüşürüz.
El var bu arada ya. Oğlum kavga edeceksiniz, ne yapıyorsunuz? Anıl aç bir röveşata. <laughs> Çok tatlı bir röveşataydı.